Evet gençler, selamünaleyküm. İkinci videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah iyisinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Geçen hafta bildiğiniz üzere felsefi akımlardan birkaç tanesinden bahsetmiştik. Bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz, konumuz pozitivizm, sekülerizm, nihilizm ve kötülük problemi. Ardından bu konumuz da bu şekilde bitiyor. Evet, pozitivizm ne demek? Pozitivizm olguculuk demektir. Yani ne demek hocam olguculuk? Yani metafiziği, dini, insanlığın ilerleme ve gelişme süreçlerini zayıflatan sistemler olarak gören, bu sebeple temel bakış açımızın bilimin metodları olması gerektiğini vurgulayan inanç sistemi. Yani ne demek hocam pozitivizm? Yani ben bunu okudum anlamadım. Hemen açıklayalım. Hani metafizik olayları vardı ya, hani böyle gözle görünemeyen şeyler biz metafizik olayları diyoruz. Bunlar reddeder. Dini reddediyor. Tamam mı? İnsanlığın ilerleme ve gelişim sürecini zayıflatan sistemler diyorlar. Bak, metafizik din bunlar diyor, insanlar buna diyor uygularlarsa diyor, bunlara uyarsa diyor, bunlar diyor ilerleyemez. Tamam mı? Bizi diyor ileriye atacak olan mutlak şekilde nedir? Bilimdir diyor. Kurucusu kim? August, Auguste Comte. Hepinizin bildiği. Sizce İslam bu anlayışı reddediyor mu? E tabii ki de reddediyor. Siz temelinize Kur'an-ı Kerim alırsanız eğer arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok. Biliminden tutun da aklınıza gelebilecek her şeye kadar Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Hitap ediyor. Hatta şu an ne diyoruz? Geçen de derste söylemiştik. NASA gibi büyük yerlerin hepsi Kur'an-ı Kerim'deki uzayla ilgili olan ayetlere bakıyor. Gençler, ne yapıyoruz o zaman? Pozitivizm neymiş? Metafiziği dini reddediyormuş. Sadece diyor bizi ileriye atacak olan nedir? Bilimdir, bilim. Kurucumuz Auguste Comte'ydi. İslam bu anlayışı reddediyor. Kur'an-ı Kerim'de arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok. Evet, sekülerizm. Sekülerizm'e baktığımızda gençler, bireyin toplumsal yaşamında, duygu ve düşüncelerinde dinin etkisini tamamen silmesi gerektiğini savunuyor. Ha sen şu an düşünüyorsun ya. Din diye bir şey yok. Kafa rahat diyor. Türkçe anlamıyla dünyevilik, dünyevileşme, tamam mı? Bak, Türkçe anlamıyla ne? Dünyevilik. Yani diyor ki sizin diyor, tamam mı? Ahiret gibi, ne bileyim Allah gibi, ne bileyim sizin yaratıcınız yok. Hiçbir şekilde diyor siz de diyor, tamam mı? Din de diyor, yani hayatında diyor senin din diye bir şey yok. Bir düşün bakayım. Sen hayatında dini çıkarsan nasıl bir afallarsın? Düşün bakayım. Seni yaratanın e, Rabbinin olmadığını bir düşün bakayım. Nasıl afallarsın? Yani adamlar işlerine gelmiyor İslamiyet'i kabul etmek. Uydurdukça uyduruyor. Yok efendim ben ateistim. Neymiş efendim Tanrı diye bir şey yok. E, çok güzel. Yok efendim ben materyalistim, ben maddeden yaratıldım. Ben pozitivizm, benim bilimin temelinde, benim temelinde bilim var diyor. Din diyor, din diyor beni zayıflatır. Gençler bunlar, tamam mı? Dönemin şartlarına göre yabancıların uydurmuş olduğu şeyler. Tamamen ilerleyelim diye. Tamam mı? Hep kafalarından uydurma şeyler.
Şimdi o zaman sekülerizm neydi? Bireyin toplumsal yaşamında duygu ve düşüncelerine dinin etkisini tamamen silmesi gerekiyor. Din diye bir şeyin senin olmaz. Tamamen diyor uhrevi, yani ahireti unut. Ahiret diye bir şey yok. Senin diyor temelinde şu an şu anın vardır diyor. O da diyor dinin yoktur diyor. Din diye bir şey olmaz diyor. Din unut. Şimdi hani laiklik diye bir kavramımız vardı ya. Laik neydi gençler? Dinle devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Yani devlet işlerinin dini yönet, dini sokmayıp bireyin sosyal hayatında, tamam mı? Dini istediği kadar bağlanabilir diyor. Ama diyor devlet işlerinde olmaz. Tamam mı? Hani laiklikte kısmen bir e, nasıl desem e, tanrı anlayışı yoktur. Yani tanrıyı siler kısmen, değil mi? Çünkü devlet işlerinde tanrı diye bir şey yoktur. Ama sekülerizme baktığımızda tamamen ya komple uzaktan yakından ne devlet işlerinde ne senin sosyalleşmenin ne de başka her şeyinde dünya hayatında, yani senin şu anki yaşamında din diye bir şey yoktur diyor. Bu iki kavramı bildiğiniz için laiklikle kıyasladık ki kıyaslanır, tamam mı? Laiklik o zaman din ve devlet işlerinden birbirinden ayrılması, devlet işlerinde Allah'a yani Tanrı'yı silerken sekülerizm her ikisinde de Tanrı'yı siliyormuş, tamam mı? Peki biz bunlara ne yapıyoruz? Önce bir reddiye veriyoruz. Yani böyle bir şey yoktur diyoruz. Ayet. Dediler ki dünya hayatımızda dünya hayatımızdan başka hayat yoktur. Ölürüz ve yaşarız. Bizi ancak zaman yok eder. Bu hususta onların bilgisi yoktur. Onlar sadece zanda bulunuyor. Yani bak bu, tamam mı? Bak Allahu Teala ta kaç yıl öncesinden bu tür insanların çıkacağını bu ayette bize sunmuş. Ne diyor? Bak onlar dediler ki diyor, bu dünya hayatımızdan başka bir dünyamız yok baba diyor. Bu hayatımız var diyor. İyi değerlendirelim diyor. Tamam mı? Her şeyi yapalım diyor. Her şey aklınıza gelebilecek her şeyi yapalım diyor. Dünya bu, başka bir hayat yok. Ölürüz, yaşarız. Bize ancak diyoruz zaman yok eder. O yüzden diyor anı yaşayalım. Bırakın oğlum diyor şeyi, ahireti mahireti. Ne? Bunların hepsi palavra mavra der ya. Bunların hepsi diyor palavra. Geç bunlar diyor ya. Tamam mı? Allah size bunu şey yapıyor. Bu hususta onların bilgisi yoktur. Onlar sadece zanda bulunuyor. Ya. Zannetmek tahmin etmek demektir. Tamam mı gençler? Sekülerizmde Allah da ayetinde bu şekilde Ee, onlar reddiye verdi. Peki İslam'a göre nedir? İslam'a göre hayat dini referanslardan soyutlanamaz. Yani senin şu hayatın, tamam mı? Sen dini çıkartırsan diyor bir mana ifade etmez. Dünya insan için bir imtihan alanıdır. E tabii ki de imtihanın olmazsa senin e, kazanıp kazanamayacağını öbür dünyaya gideceğini nereden bilecek? İmtihan değil mi? Biz bu dünyaya niye geldik? Niçin yaşıyoruz? Bir çekin, bir durun, bir düşünün bakalım. Bu acele niye? Alın bakın size koronavirüsü ne kadar da güzel, çok güzel. Bu uyarıcı, uyarı, uyarıydı bence. Tamamen dünyalığa yönelenin. Dışarı çıkabiliyor musun? Hayır.
Ne yapıyorsun? Sadece evdesin. Kendine zaman ayırıyorsun. Sonra diyorsun ki lan ben aslında boş yere şeyler için uğraşmışım. Aha. Dışarı çıkan da ölüyor. Çabalayan diyor, bir şey diyor. Tabii bu sizi oturun yatın diye bir anlam ifade etmesin. Örnek veriyorum sadece. Durun. Bu gidişat nereye? Gençler, dünya hayatında her zaman sizi uğraştıracak, sizi celbedecek her şey vardır, bulunur. Her zaman vardır. Bitmez. Ama biten ömürdür, ömür. Ömrünüz bittikten sonra ne anlam kalacak? O yüzden şu zamanınızı iyi değerlendirin. Geçmişinize bir sünger çekmesini de bilin. Tamam mı? Ahiret hayatı dünyada kazanılır. Aynen, dünya ahiretin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçersin. Anlayabilene. Hayat dünya yaşamından ibaret değildir. Tabii ki de sen öldükten sonra ahiretin var değil mi? Oraya da gideceksin. O hayatın da var senin. Dünya hayatı kısa, kısa ve geçicidir. E yani gözünü kapat bak düşün şu an kaç atıyorsun, kaç yaşındasın? Atıyorum on sekiz mi? Tamam mı? on yedi mi? Gözünü kapat. Bir düşün. Ben on yedi sene boyunca ne yaptım? Nasıl geçti bu zaman diye bir kendine bir sor bakalım. Ben sana söyleyeyim. Hocam ya çok hızlı geçti. Hiçbir şey anlamadım. Anlamazsın. Özellikle benim yaşlarıma göre aramızda pek fazla zaman yaş farkı yok. Ben de aynı şeyi soruyorum kendime. Ne yaptım? Bu yirmi beş seneye, yirmi dört seneye pardon. Ee, ne şey sığdırdım diye bakıyorum. Ya. Tam olarak istediğimiz yerde değiliz. Tamam mı? O yüzden zamanınızı da iyi değerlendirin. Esas ve baki olan ahiret hayattır. E tabii ki de dünya hayatı, al dünyanın kıyamet alametleri değil mi? Geliyor. Dünya hayatı elbet bir gün bitecek ve ahiret hayatı baki kalacak. Evet. Evet gençler, diğer konumuz nihilizm. Nihilizm hiççilik demek. Hiç. Yani hiçbir şey yok. Din diye bir şey yok. Tamam mı? Şimdi geleceğiz. İnkarcılık temeline dayanır. En önemli temel temsilcisi Nietzsche. Tamam mı? Nihilizme göre evrendeki her şey anlamsız ve amaçsızdır. Tanrı yoktur ve insanın iradesinin özgür olmadığını savunurlar. Toplumdaki her türlü örf, adet, siyaset, gelenek, göreneği reddederler. Devlet başta olmak üzere tüm baskıcı kurumlar yok edilmelidir. İnsanın gelişmesi ancak böyle mümkün olur. Bu yönüyle anarşizmi öngören bir anlayış olarak değerlendirilebilir. Peki ne anladık? Yani diyor ki hocam ne anladım ben buradan? Hemen sana söylüyorum güzel insan. Senin diyor tamam mı? Tanrı, peygamber, kitap gibi diyor bir şeyin yok, tamam mı? Senin geçmişte yaşamış olduğun, geçmişin senin umurunda bile değil.
Kısacası bu. Tamam mı? Reddederler. Senin geleneğin, göreneğin, örfün, adetin, hiçbir şeyin yok. Dinin, Hazreti Peygamber'in o kadar her şeyi ki Hazreti Peygamber'den önceki bütün peygamberlerin yaşadığı senin hiçbir şeyin yoktur diyor. Tamam mı? Sen sıfırsın. Bu yönde diyor tamam, devlet diye bir kurum da olamaz. Devlet diyor baskıcıdır. Toplum diyor baskıcıdır. Bunların hepsi yok edilmelidir. İnsan diyor ancak diyor kendini bu şekilde şey yapar. Anarşizmi bilmeyenler varsa anarşizmi araştırın bakayım. Zamanında çok etkiliydiler. O zaman anlarsınız, tamam mı? Yani nihilizme göre nihilizmi görünce ne ne Nietzsche hiççilik, yani inkarcıdır. Her şeyi reddeder, reddeder de reddeder, tamam mı? Peki diğer konumuza gelelim. Peki bu konumuzda bize neden bahsediyor gençler? Kötülük problemi. Şimdi kötülük problemi günümüzün en önemli konularından bir tanesi. Kötülük problemi. Hemen kötülük probleminin sorularını soralım. Ondan sonra cevaplarını verelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Tanrı varsa yeryüzünde neden bu kadar çok kötülük olabiliyor? Tanrı varsa eğer yeryüzünde neden bu kadar çok kötülük var? Tanrı'nın kötülükleri önleyecek gücü yok mu? Gücü yetmiyorsa o güçsüz bir varlık mıdır? Hatta bir soru ben ekleyeyim. Tanrı varsa eğer neden koronavirüsü denen bir şey var? Neden salgın hastalıklar var? Gibi sorularla Tanrı'nın mahiyeti ile ilgili tartışmalar yapılıyor. Yani adamlar Tanrı'yı, yani kısacası Allahu Teala'yı inkar etmek için ellerinden gelen her şeyi reddediyor. Tanrı var. E varsa o zaman neden kötülük var? Niye? Tanrı madem kendisini çok iyi olduğunu söylüyor, niye o zaman kötülüğü yaratıyor? Tanrı o zaman kötü, o zaman Tanrı diye bir şey yoktur. Tamam mı? Geliyor bak şimdi. Örneğin ateizm. Ateizm. Yeryüzünde kötülüklerin var olmasının Tanrı'yı inkar için bir bahane olarak ileri sürmüştür. Yani eğer Tanrı olsaydı dünyada bu kadar kötülük olmazdı düşüncesiyle Tanrı'yı reddediyor. Peki deizm? Tanrı evreni yarattı, hiçbir şeye karışmıyor. Bu ne diyor ya? Öyle, emekli Tanrı, Tanrı yarattı baba, kafa rahat, karışmıyor. Bana param gelsin, tamam mı? Yani emeklilerin düşüncesinden bahsediyor. Param gelsin, bana kimse karışmasın. Ben bu zamana kadar hizmetimi etmişsim, gerisi beni bağlamaz diye düşünüyor. Tamam mı? Ama peki İslamiyet'te böyle bir şey var mı sence, sizce gençler? Var mı sizce? E tabii ki de hayır. Tabii ki de yok. Hemen kalp çizmişim. Bir daha kalp çizeyim şöyle. Oh. Maşallah maşallah. Allah'ım. İslam. Allah. Gaza geldim ha. Peki İslamiyet ne diyor? İyiyi hayır, hayır değil mi? Kötüyü de şer olarak ifade eder. Yani hayır, ha, hayır değil. Bak buradaki red manası olumsuzluk manasındaki değil. Hayır, hayır. Tamam mı? Karıştırmayın. İyiye hayır, kötüyü de şer olarak ifade ediyor mu? E tabii ki de. Şerri yaratan Allah. Bu şerri yaratması olumsuzluk olarak değerlendirilemez.
İmtihanın gereği budur. Kötü olmasaydı iyinin kıymeti kalmazdı. Yani ne demek? Mesela e, kötü insanlar var ki iyilerin kıymeti biliniyor değil mi? Mesela bir kötü yemek, kötü yemek yapan insan vardı. Mesela çok birisi vardır hayatınızda. Şöyle düşünün. Çok, çok, çok güzel yemek yapar. on numara beş yıldız yemek yapar. Hayatınızdan çıkar, dersin ki daha iyi yani e, hayatınızdan çıkar, sonra başkası gelir. E, ne olur? Ona daha kötü yemek yapar. O zaman bunun kıymeti anlanır değil mi? Anlaşılır. He. Ne diyor? Kötünün olması, tamam mı? İyiliği ortaya çıkarır. Yani dünyada herkes kötü olsaydı iyi diye bir kavram olmazdı. Dünyada herkes iyi olsaydı kötü diye bir kavram olmazdı. Yani bu da dünya hayatının, dünya arenasının bir imtihan olduğunun göstergesi mi? Evet. Allah kimin hayra, kimin şerre yöneleceğini görmek için hayrı ve şerri yaratmıştır. Hani ben size örnek vermiştim ya. Demiştim ki siz bana kaderi sormuştunuz. Hocam kader nasıl bir şeydir diye. Ben de demiştim ki şu kalem değil mi? Bak şu görmüş olduğunuz kalem. Bu kalemi atmak benim elimde mi? Evet, seçimi ben yapıyorum değil mi? Heh, aynen. İşte kaderim benim buydu. Yani diyor ki sizin diyor seçimlerinizi diyor size bıraktık. Siz diyor bu seçimlerinizin gereğinde yargılanacaksınız. Yani diyor ki hemen daha iyi anlamanız için bir dakika gençler. Heh. Diyor ki bak burada sen varsın, tamam mı? Kim olsun bu? X kişisi olsun. Neyse. Bunun bir hayatı var. Değil mi? Hayatında seçimler yapması gerekiyor. Düşünüyor ki ben buradan gidersem, bu yola gidersem atıyorum doktor olurum. Ben bu yoldan gidersem hemşire olurum. Ben buradan gidersem öğretmen olurum. Ben buradan gidersem ne olurum? Hakim olurum. Ben buradan gidersem polis olurum. Tamam mı? Ben buradan gidersem iyi bir insan olurum. <laughs> Aslında bu iyi bir insan olayı hepsini birden kapsıyor. Tamam mı? Bunu bilerek verdim. Hepsiyle birlikte bağdaştırın diye. Ben buradan gidersem atıyorum ne olurum? Kötü bir insan olurum. Katil olurum. Hırsız olurum. Ben buradan gidersem hain olurum gibi. Şimdi gençler, buradasınız sen değil mi? Peki bu yolu seçersen doktor oluyorsun. Bu yolu seçersen polis. Bu yolu seçersen hemşire veyahut da hemşir. Bu yolu seçersen öğretmen. Yani diyor ki kısacası, burada size anlatmak istediğim şey şu. Siz buradasınız. Sizin seçiminiz diyor size aittir. Allah sizi yarattı, seçimlerinizi size bıraktı.
Sizin seçimleriniz doğrultusunda hareket edilir. Sen iyi bir insan olmak mı istedin? Senin seçimin. Kötü bir insan olmak mı istedin? Senin seçimin. Seni kimse kötü olmaya itmedi. Seni kimse iyi olmaya itmedi. Sen bunu kendin tercih ettin. Kendi yaşamını kendin seçtin. Değil mi? Karıştırmayın, tamam mı? Umarım anlaşılmıştır konu. Yani şimdi buradaki iyi bir insan olmasa, burada kötü bir insan olmasaydı iyi bir insanın kıymeti bilinir miydi? Hayır. Herkes iyi olsaydı bu tür şeylere gerek kalmazdı ki zaten. Anlaşıldı mı? Peki ayette ne diyor? Kim iyi bir iş yaparsa kendi lehinedir. Kim de kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Rabbin kullara zerre kadar zulmedici değildir. Ya ne kadar konumuzu özetleyen manidar bir ayet. Geç ayetlerin hepsi manidar da. Ne diyor? Sen diyor iyi bir iş yaptın mı diyor. Allah Allah'ı bağlaştıran Allah'lık bir mevzu var mı? Yok. Senin seçimin. Kötü bir iş mi yaptın? Bu da senin seçimin. Rabbinin, Allah'ın kulların üzerinde zerre kadar zulmedici bir zulmedici değil. Değil mi? Yani bu seçimi sen yaptın. Peki bu seçimin gereğini sen yapacaksın. Yani oturup şu an T Y T, A Y T'ye çalışan, üniversite sınavına çalışan insan adamın hedefini koymuştur. Ben doktor olacağım değil mi? Kendi seçimlerini yapmış. Bu hayatı kendi yaşayacak. Bir defa geliyor bu hayata. Kendi seçimleri doğrultusunda ben, adam diyor ki ben şunu yapacağım. Peki bunun Allah'la bir alakası var mı? Yok. Allah'lık mevzusu ne? İstemiştir. Tamam mı? Hani fiili dua vardır, bir de kavli dua vardır deriz ya. Fiili dua kişinin yaparak göstermesi. Atıyorum doktor mu olacak? Çalışmıştır, çabalamıştır. Fiili dua olmuştur. Bir de kavli dua sözlenen, söylenen Allah'ımdır. Ben elimden geleni yaptım. Gerisi senindir. Takdiri ilahidir. Hani bir şey yaparsın on numara, ondan sonra havale edersin ya. Allah işte o. O olay kavli dua. Tamam mı? Bu. İnsana üstün özellikler verilmiştir. İyiyi ve kötüyü birbirinden ayırabilecek akıl ve iradeye sahiptir insan. İyiye yönelen mükafatını, kötüye yönelen de cezasını ödeyecektir. Bak, iyiye yönelen mükafatını, kötüye yönelen de cezasını görecektir. Yeryüzünde kötülükler varsa bu insanın aklını ve iradesini kötü yönde kullanmasından kaynaklıdır. Öyle mi? E tabii ki de insan kötü olmayı tercih etmiş ki kötülükler ortaya çıkıyor. İlahi kitaplardan ve peygamberlerden yüz çevirmesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla iyi insanların kötülükten şikayet etmek yerine bunu engelleme çabası içerisinde olmaları daha doğrudur. Yani siz, biz iyi, iyi insansınız diyelim. Hepiniz iyi insansınız. Çok güzel. Hani farzı misal diyorum, örnek veriyorum. Adam iyidir, çok iyidir. Ya bu kötülük niye var? Niye var? Ya diyor ki kötülüğün olmasının nedeni iyiyi yöneltmesidir. İyinin kıymetinin bilinmesi içindir. Kişinin kendi seçimlerinin neticesindedir diyor. Sen diyor bunlar hayıflanacağını, hani bir söz vardır ya, karanlığa küfredeceğini, Kalk ışığı, ışık yak, kalk veya da bir mum yak diye bir manidar bir sözümüz vardır. Aynen öyle. Karanlığa küfredersen senin hiçbir şey değişmez ki. Ya bu o da çok karanlık. Şu sen kalkıp ışığı açmadıktan sonra sana bir faydası var mı? He. O diyor ki o yüzden sen de bundan söylenme. Neden bu kötülükler var diye söylenme. Bu senin kıymetini ortaya çıkarır. Tamam mı? Peki kişinin kötülüğü kötülükten sakındırıp iyiliği emretmesine biz ne diyoruz? Emri bil maruf nehyanil münker. Ne demek hocam emri bil maruf? Emri bil, hatta şöyle de emri bil maruf. Emretmek. Neyi emretmek? İyiliği. İyiliği emredip nehyanil münker. Nehi hani kullanırız. Nehyedildi. Sakındırmak, iptal etmek. Anil münker. Yani kısacası iyiliği emredip kötülüğü sakındırma. Tamam mı gençler? Sizin hayat felsefenizin bu olması lazım. İyi insan olun. Bir iş yapıyorsanız eğer en güzel şekilde yapın. En layıkıyla yapın. Kalbiniz rahat olsun. Atıyorum size okuldan mezun olduktan sonra hepiniz doktor olacaksınız diye bir kaide yok. Hepiniz hemşire olacaksınız diye bir kaide yok. Tercihleriniz sizin elinizde. Tercihinizi yapın. Kendinize bir yol koyun. Hedefinizi belirleyin ve bu hedefiniz için çalışın. Unutmayın. Şimdiki çalış, çalış, çal, şimdiki çalışmalarınızın şeyini, rahatlığını birkaç sene sonra göreceksiniz. O zaman anlayacaksınız, diyeceksiniz ki ah keşke lise zamanında gel- gelseydik. Herkes bize derdi ya gençler bu zamanın kıymetini bilin diye. Biz de sizin gibiydi. İşte insanoğlu, siz de anlamıyorsunuz bunu. Biz gene uyarmakla mükellefiz. Hani yaşımız yakın olduğu için size söylüyorum. Bize de çok uyaran oldu. Ya gençler çalışın edin. Yani diyorum ki daha da güzel değerlendirebilirmiş. O yüzden şimdiki zamanımı daha güzel, daha verimli geçirmeye çalışıyorum. Tamam mı gençler? O yüzden hayatınızın bir saniyesini bile heba etmeyin. Kendinize bir şeyler katın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve bu arada ödevinizi de vereyim. Ödeviniz gençler, benim anlattıklarım malum, söylememe gerek yok. Hepsini deftere yazıyorsunuz ve şu. Ayettir bu. Tamam mı? Bu ayeti bir yorumlayın bakalım. Kimden ne, ne cevherler çıkacak? Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak hayır ile de şer ile de deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz. İşte bu ayeti bir yorumlayın bakayım. Defterinize yazın. Hani ben dedim iyiye İslamiyet'te hayır, kötüye şer olarak denilir diye. Hadi bakayım. Her nefis ölüm tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak hayır ile de şer ile de deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz. Evdesiniz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Oturun, düşünün. Bu ayet üzerine düşünün gençler. Şu, bu gidişat nereye? Bir düşünün bakalım. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Birbirimize dua edelim. Dualarda buluşalım gençler. Bir, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet diyoruz.